Merhaba arkadaşlar, sizlere kuşkonmaz toplamak istedim. Kuşkonmazın nasıl toplandığını göstermek istiyorum.
Kırıldı. Şimdi kuşkonmaz, yılan kuyruğu, sığır kuyruğu şöyle ucu kırıldı. Bunları böyle topluyorum. Şimdi bir daha şöyle arkadaşlar kuşkonmaz. Bunları böyle haşlıyorum. Önce hafif bir beş on beş dakika kaynak suda böyle haşlar gibi yapıyorum. Sonra bunları doğruyorum. Doğradıktan sonra da soğanlı, ondan sonra bunu kavuruyorum. Üzerinde yumurtalı yapabilirsiniz. Çok lezzetli bir kuşburnu, aman kuşkonmaz.
Kuşkonmaz karga ötmez.
Kuşkonmaz çok güzel bir e, zepsedir arkadaşlar. Dağda yetişir, çalı dibinde, ağaç dibinde.
Şimdi bulursak şöyle arkadaşlar, bunun canı cini olmadığı için şöyle kuş konduk vakit şöyle kıvrılıveriyor. Kuş pıt yere düşüyor. Sonra bir de yılan kuyruğu diyorlar. Şöyle aynı yılan kuyruğunu benziyor böyle. O yüzden yılan kuyruğu diyorlar. Bir de sığır kuyruğu. Bir de sığır kuyruğu şöyle. Gördünüz kuşkonmazları. Artık tanıdınız. Artık toplarsınız. Evinizin yanında çalılar, tarlalar varsa hemen toplayın arkadaşlar. Kaçırmayın. Tam mevsimi.
Kuşkonmaz gerçekten güzel bir e, nimettir. Gerçekten çok lezzetli, yumurtalı, soğanlı, yumurtasız yapabilirsiniz. Ama alerjisi olanlar dikkat etmesi lazım. Mutlaka hafif beş dakika, beş dakika bir kaynak suda böyle e, suda bekletip böyle suyunu süzmeniz lazım. Yoksa alerji yapabilir. Çünkü alerjiniz varsa böyle yapın. Alerjiniz yoksa direktmen doğrayıp tavada ya da doğramadan tavada kızartıp bir güzelce yumurtalı yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bizim buralarda çok fazla var. Her böyle Nisan ayında başlar çıkmaya. Nisan, Mayıs gibi e, sonuna doğru Haziran'ın on beşi gibi falan biter. Böyle biz haftada bir iki kere falan yaparız. Yumurtalı, yumurtasız. Hatta çorbasını bile yaptığım oluyor yani bazen. Bazen çorbasını bile yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Faydalı bir e, kuşkonmaz. E, yani her yerde bulunur mu bilmiyorum. Pazarlarda genelde çok bulunuyor. Bilen bilmeyen tabii var mı onu da bilmiyorum. Biliyorsanız da yumurtalı, biz yumurtalı çok seviyoruz. Gerçekten yumurtalı çok lezzetli oluyor. Sabah kahvaltısında hele mükemmel bir tadı oluyor.
Sofraların güzel bir, e, lezzetli bir, e, süsleyen bir e, kuşkonmaz. Ama tavsiye ederim yani. Bütün dertleri devadır. Ondan sonra e, gerçekten çok faydası vardır. Saymakla bitmez bu kuşkonmazın faydası. Ama en az senede bir kere olsun yiyin arkadaşlar. Doğanın e, vitaminleri bitmiyor. Doğanın otu bitmiyor. Yani gerçekten güzel bir e, vitaminli, lezzetli bir e, yemektir. Bilmiyorsanız da bakın, araştırın, dağa çıkın, dağlara çıkın, bahçelere çıkın, toplayın. E, güzelce yiyin, deneyin. Denemediyseniz de bulun, toplayın, mutlaka yiyin. E, afiyet olsun. E, başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. E, kuşkonmazın tadına bakın. Afiyet olsun.